Söz ettim mavilere, içimdeki yaralardan.
Bazı insanlar kısa yaşamlarına rüzgar gibi gelip geçmelerine rağmen şarkıları, sözleri ve eserleriyle birçoğumuzun hayatına dokunurlar. yirmi bir yaşında yürek burkan bir kazanın kurbanı olan Onur Can Özcan da böyle bir isimdi.
Diz çöker çare bulamaz.
Türkiye onu yeni tanıdı, erken kaybetti. YouTube'a yüklediği amatör şarkılarıyla bir anda şöhrete kavuşan Onur Can Özcan'ın yarım kalan şöhret hikayesini ve acı sonunu derledik.
Ölünce sevemezsem seni.
Onur Can Özcan altı Kasım bin dokuz yüz doksan yedide İstanbul Pendik'te dünyaya geldi. Okulda dereceye girecek kadar başarılı bir öğrenciydi. Müzik ve spora ayrı bir ilgisi vardı. Hatta seçmeleri kazanıp Fenerbahçe'nin altyapısında oynamaya başladı. Bu arada kendi imkanlarıyla gitar çalmayı öğrendi. Zaman içerisinde müzik aşkı spora ağır bastı. Daha ortaokuldayken şarkılar besteleyip söylemeye başladı.
Aşk kimlere nasip oldu?
Lisenin ardından üniversite okumak için hukuk öğrencisi abisinin yanına İzmir'e gitti. Kendisi de adalet bölümünde eğitim görüyordu. Tam bu sıralarda besteleyip amatör olarak söylediği şarkıları YouTube'a yüklemeye başladı. Biz Bize, Ayyaş, Gülümse Kadın, Yalnızlığın Ezgisi adlı şarkıları beklemediği bir ilgi gördü. Sosyal medya onu yavaş yavaş zirveye taşıyordu.
Sen beni yak, ben sigaramı, bir kibrit kadar mı hayatın?
Gördüğü ilgi sonrası Onur Can Özcan yoluna müzikle devam etme kararı aldı, İstanbul'a döndü. Genç yaşına ve amatör ruhuna rağmen kendi yazıp bestelediği neredeyse her şarkısı büyük beğeni topluyordu.
Ötesi mi var, yalnızlığı yalnız.
Onur Can Özcan'ın dinleyicileri sadece sosyal medya kullanıcıları değildi. Yeteneği, şarkılarının güzelliği sanat dünyasındaki birçok kişinin de ilgisini çekti. Şarkılarını yorumlamak için hemen kapısını çaldılar. Yalnızlığın Ezgisini Ferhat Göçer, Yaramızda Kalsın adlı şarkısını ise Merve Özbey seslendirdi.
Bahsetme kimselere, yaramızda kalsın. Sığmadık şehirlere, şiirlere taştık.
Bu ani ve baş döndüren şöhret Onur Can Özcan'ı şımartmaya yetmedi. Müzik alanında kendisini geliştirmek, eğitmek istiyordu. Bunun için iki bin on yedide özel bir üniversitede eğitim almaya başladı. Onur Can Özcan genç yaşına rağmen sürekli şarkı üretiyordu. Bunların hepsini de Mahzen adlı bir dosyada topluyordu. En son yirmi üç Nisan iki bin on sekizde Hırka adlı parçasını paylaştı. Yine gözleri kapalı ve kendinden geçercesine okuduğu şarkıyla yüreklere dokunmayı başardı. Genç yaşına rağmen yoğun duyguları vardı ve bunu eserlerine hem söz hem de müzik olarak yansıtmayı başarıyordu.
Bir sen, Bir sigaram var üstüme sinen.
Artık herkes onu tanıyordu. Geleceğin parlak bir müzisyeni gözüyle bakılıyordu Onur Can Özcan'a. O hızla şöhret yolunda ilerlerken kimsenin kaderinde yazılanlardan haberi yoktu. yirmi bir yaşındaydı ve maalesef zamanı hızla tükeniyordu.
Her derdimi dökerdim, biraz ümidim olsa.
Ölüm genç müzisyeni Şile'ye çağırdı. Bir arkadaşının davetlisi olarak yeni açtıkları mekana gideceklerdi. Ancak denize açıldıkları tekne kıyıdan üç yüz metre ilerledikten sonra alabora oldu. Teknede beş arkadaş vardı, üçü yüzerek kıyıya çıkmayı başardı. Ancak geriye kalan iki kişi bu kadar şanslı değildi. İlk önce Recep Gül Yıldırım'a ulaşıldı. Hastaneye kaldırıldı ancak kurtarılamadı. Onur Can Özcan çok iyi yüzme bilmesine rağmen kayıptı. Ailesi, yakınları, sevenleri bir umutla bekliyordu. Ancak denizden sadece acı haber geldi. Saatler süren aramaların ardından dört Haziran iki bin on sekizde genç müzisyenin cansız bedenine ulaşıldı. Onur Can Özcan bu kısa ve trajik biten hikayesiyle ailesi ve sevenlerini yasa boğdu. beş Haziran'da Pendik Kurtköy Merkez Camisi'nde cenaze namazı kılındı. Sanat ve siyaset dünyasından bazı isimlerin katıldığı törenin ardından Kurtköy Mezarlığı'nda toprağa verildi. Mezar taşına ailesi tarafından Yalnızlığın Ezgisi şarkısının "Bilen varsa konuşsun şu ayrılığın dilinden, kurutsun kökünden elinden gelen, ki sen gittin ezgisi kaldı bu aşkın puslu sesinden" dizeleri yazıldı. Ölüm bir kez daha dünyanın faniliğini hepimizin yüzüne çarptı.
Güz geçirdim onca, yaprağım sarardı soldu. Sonbaharın sonunda bahar yok artık.
Ölümünden yaklaşık bir buçuk ay önce yirmi üç Nisan iki bin on sekizde ilk defa gitarına kemanın eşlik ettiği bir videoyla son şarkısı Hırka'yı paylaştı. Mahzeninde daha çok eser olsa da bu onun kendi paylaştığı son şarkısıydı.
Sen dağıttın bak, ben topluyorum beni.
Şair ruhlu bir çocuktu Onur Can Özcan. Öyle büyük, ulaşılmaz hayalleri, şan şöhret isteği de yoktu. Bir Ege kasabasına yerleşip besteler yapmak istiyordu sadece, ancak ölüm her şeyi yarım bıraktı. Hayatla yaşam arasında işte bu kadar ince bir çizgi vardı. Sırtımızda hayallerimizi doldurduğumuz heybemizle hızla yol alırken bir anda ölüm her şeyi yarım bırakabiliyordu. Geride kalanlara büyük kederler, acılar ve kapanmayan yaralar bırakarak.
Ben dünyanın En büyük aşığı olabilirim.
Onur Can Özcan sosyal medya aracılığıyla fenomen olup şarkı söyleyenlerden farklıydı. Yaptığı müzikler bir yana, şarkı sözleri bir şairin kitaplarından alınmış gibiydi. Derin, karanlık, biraz da can yakan anlamları vardı. O, ışıltılı stüdyoların, sayısız sazların eşlik ettiği sahnelerin şarkıcısı değildi. Milyonlara ulaşmak için bir gitar, bir de kamera yeterliydi.
Ben sende tutuklu kaldım.
İlki bir Mayıs iki bin on altıda, sonuncusu yirmi üç Nisan iki bin on sekizde topu topu altı video paylaştı Onur Can Özcan. Hepsi de amatör olarak söylenip çekilen kliplerdi. Buna rağmen kaliteli müziğini milyonlara ulaştırmayı başardı.
Gezdim seni sokak sokak, vallahi yok hesap kitap.
Ölümünden sonra da unutulmadı Onur Can Özcan. Pendik'te adına hatıra ormanı yapıldı, iki bin fidan dikildi. YouTube paylaşımları da devam etti. Mahzenindeki şarkıları ailesi tarafından ara sıra sevenlerine ulaştırıldı. Yazıp bestelediği ama okuyamadığı bazı şarkılarını ise arkadaşları yorumladı. Onur Can Özcan'ın trajik sonu şarkılarının hissettirdiği kederi, hüznü daha bir arttırdı. Birçok ünlü isim hem onun anısını yaşatmak hem de o güzel şarkılara kayıtsız kalamadığından parçalarını yeniden yorumladı. Kenan Doğulu, Emre Aydın, Ferhat Göçer, Merve Özbey'in yanı sıra on altı yıl sonra albüm yapan Mahsun Kırmızıgül de Onur Can Özcan'ın son şarkısı Hırka'yı seslendirdi.
Başımda bir bela.
Buğulu sesi, kıvırcık saçları ve şarkı söylerken hiç açmadığı gözleriyle bir rüzgar gibi geçti bu dünyadan Onur Can Özcan. Vakti olsaydı kim bilir daha ne şarkılar yazar ve bestelerdi. Ancak yirmi bir yaşında bu diyardan göçüp gitse de hikayesi sona ermedi. Mahzenindeki eserleri daha nice seneler onu yaşatmaya devam edecek.
Unutursun ölüm sana bana. Zaman basıp kanayan yarana.